Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Hazreti Peygamber'in gençlerle iletişimi ve onlara verdiği değer hakkında bilgiler öğreneceğiz. Peygamberimiz hayatı boyunca çocuklarla ilgilenmiş ve onların fıtratını tanıyarak ona göre hareket etmiştir. O çocuklara ve gençlere karşı şefkatli ve sevgi dolu bir yürekle davranmıştır. Bir bedevi Hazreti Peygamber'e gelerek ona, "Sizler çocukları öper misiniz? Biz onları hiç öpmeyiz" demiş. Peygamberimiz de ona şöyle cevap vermiştir. Allah senin gönlünden merhameti çekip almışsa ben ne yapayım? Bu durumda Peygamberimizin gençlere verdiği değeri görüyoruz. Peygamber Efendimizin çocuklara karşı davranışı. Peygamberimiz çocuklara olan sevgisini bazen onlara dua ederek, bazen onları kucaklayıp öperek, bazen kucağına oturtarak gösterirdi. Bazen de çocukları bineye alarak, omuzlarında taşıyarak, yanaklarını okşayarak, hatta onlarla şakalaşarak onlarla ilgilenmiştir. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.